Ya benim bunu yapmam doğru olur mu? Kaldırayım mı?
Ben de size alacağım hocam. Emel Hanım. Ha, evet. Emel Hanım.
Çekim yap.
Açmak ister misin?
Gençler verdi.
Ayşe teyze.
Hira boşver
Şunları diyorum şöyle boyuna yapsak.
Video çekmek için
Evet, çok güzel olur.
Şu gelişi
Olur, çok güzel olur.
biraz sabredeyim de boyuna yapayım ben.
Ya siyah çalışacağımız ya bunu.
Aynen, kesinlikle.
Bunda hak göstermiyor.
Kesinlikle, zaten ben de söyledim.
Ya bitmedi ondan.
Ya bir şey ver. Şu benim yaptığım şu şeyler boşlar.
Bu siyah kompozisyonlar da benim yaptığım.
Şu boşlar bilmiyor musun?
Ne yapayım?
Ne yapayım? Kalan dünyanın derdiyle uğraşıp duruyoruz.
Bak bunlar da ben yaptım.
Evet, doğru.
Böyle yapayım.
Hmm.
Bunlar da benim.
İyi, güzel. Değil mi? Ama şu ortadaki siyahlıklara da bir... Yine de hocam ben bir şey bilmem ha. Ben cahilin biriyim.
Estağfurullah.
Şunu koyup ben bakın. Ayşe. Abi.
Yani bu kalemi tutarken dikkat edeceğimiz nokta şu orta parmağımızdan güç alacağız, tamam mı?
Evet.
Burasını yana yatıracağız. Yan yatırıp orta parmağımızdan güç alarak bu şekilde aşağı doğru indireceğiz, tamam mı?
Evet.
Yoksa çok tehlikeli.
Evet.
Vermeyin.
Hmm.
Allah.
İsmim Emel Pınarcı. Bozok Üniversitesi Geleneksel El Sanatları'nı bitirdikten sonra Yozgat Halk Eğitim Merkezi'nde eğitmen olarak görev yapıyorum. 8. yılım. Bu yıl bakır kursunu açtık. Bakır kursunu açmamdaki amaç gelecek nesillere aktarmak ve sürdürülebilir hale getirilmesini sağlamaktı. Çünkü bakır yeraltı zenginliklerimizden gerçekten hem çok faydalı hem de işlenilebilir olması, görselinin çok yüksek olmasından dolayı bakır kursunu açmayı tercih ettim. 20 tane kursiyerimiz var. 20 kişiyle başladık. 15'i tam geliyor şu anda. Talepler güzel. Yani gördükçe, yapmaya başladıkça terapi gibi geldiğini söylüyorlar. Bunu daha da profesyonelleştirenler var. Ev ekonomisine katkıda bulunanlar var. Bunu da görmek bizi de daha da mutlu ediyor. Malzeme teminini Erzincan'da tanıdığımız bakır işletmeci işte ustalar var. Oradan temin etmeye çalışıyoruz. Bu mutfak eşyaları üzerine bu şekilde ayranlık mesela ayran için bardaklarımız var. Süs eşyalarımız var. Bu şekilde abajur.
Böyle bir şekerliğimiz var. Yayıldığı için demlenmesi, tadı çok daha farklı oluyor ve uzun ömürlü oluyor. İçi kalaylı olduğu zaman daha da sağlıklı oluyor. Kalaylı olmasından kaynaklı. Bakır bilekliklerimiz var. Üzerine motif çizip herkes kendi tasarımını yapabiliyor. Bakır dediğimiz gibi Sebe suresinde de Hazreti Süleyman için erittik ve akıttık diyor Sebe suresinde. Biz de ondan yola çıkarak bakır bilekliklerimizi kendimiz tasarlayıp kendimiz üretmeye başladık. Bu şekilde nazar koruyucu ve manevi değerlerimizi yansıtıyor.
Önemli olan elektriği, vücuttaki elektriği alma.
Elektriği alıyor. Aynen, vücuttaki elektriği alıyor ve nazardan koruyor.
Ha.
Küpemiz de aynı şekilde kendi yaptığımız bir ürün. Tamam. Yıl sonu sergilerimiz olacak. Yıl sonu sergilerimizde de halka açık bir şekilde olacağı için geniş kitlelere duyurmak amacımız. Daha geniş kitlelere ulaşabilirsek çok daha mutlu olacağız.
Saffettin Ünsal.
Kaç yaşındasınız?
54.
Bu kurstan nasıl haberdar oldunuz?
Bu kurstan internetten kontrol ederek düzenli aralıklarla Halk Eğitim Merkezi'nde branşsal olarak herhangi bir eğitim veriliyor mu diye düzenli olarak kontrol ediyordum. Bir de çarşıdaki arkadaşlardan bu şekilde bir duyum aldınız mı diye soruyordum devamlı olarak.
Peki başlayalı ne kadar oldu?
2 hafta oldu.
Neler ürettiniz? Neler planlıyorsunuz? Biraz bunlardan bahsedin.
Şimdi ülkemizin özellikle el sanatlarında bakır alanında muhteşem eserleri mevcut. O yönde de yaş itibariyle biraz durgunluk ve sakin olarak sanat eseri boyutunda bir çalışma yapmayı arzuladığım için epeyden beri de içimde bu his vardı. Kışın bu boşluğu bu halk eğitim merkeziyle gidermeyi düşünüyorum. Psikolojik olarak tamamen bir rahatlama söz konusu. Dışarıda karın yağışı, elindeki ufak aletlerle kendi iç alemini sakinleştirmek için çok güzel bir uğraşı. Bütün insan elinden yetenek gelen kardeşlerimize tavsiye ederiz. Bakır ülkemizin esas maden olduğunu düşünüyorum. Bir de kalıcı. Yaklaşık 1000 santigrat derecede yok olabilecek bir maden olduğu için yapılan eserin daha uzun süreli nesillere aktarımı olacağını düşünüyorum.
Peki malzeme temini konusunda zorluk yaşıyor musunuz?
Yok, ülkemizde Allah'a şükür şu anda arayıp da ulaşamadığımız bir malzememiz mevcut değil.
Nerelerden alıyorsunuz malzemeyi?
Erzincan, Urfa, Diyarbakır, Ankara, İstanbul'dan zaten yoğunlukla gelebiliyor. Malzemenin çeşidine göre, mikron cinsine göre her yerden bulabiliyoruz.
Peki ne yapmayı planlıyorsunuz iyice öğrendikten sonra?
İyice öğrendikten sonra dedelerimizin, ecdadımızın yapmış olduğu orijinal Anadolu motifleri, halıdaki Türk İslam desenini ve sentezini işlemeyi düşünüyorum.
Nisanur, soyadım Taş.
Kaç yaşındasınız?
22 yaşındayım.
Kurslardan nasıl haberdar oldunuz?
Kursları geziyordum burada. Emel hocamı gördüm. Çok mutlu oldum. Burada öğrenmek istedim, geldim.
Neden peki bakır sanatını tercih ettiniz?
Anadolu'nun büyük kesimi bence süper bir şey. O yüzden bakırı tercih ettim.
Eğitiminiz bitince.
Eğitim düşünce bileklik yapmayı düşünüyorum. Ev dekorasyonunda şeyler yapmak istiyorum. Öyle.
Kolaylar hocam. Kolaylar hocam. İki eser var hepsi. İki tane eser var.